Herkese merhabalar. Bugün yine fahiş elektrik faturalarına tabii ki değineceğiz. Bu artık son zamanlarda herkesin dilinde, sanatçısından aldı esnafından başlayan sanatçısına kadar işte bunu önüne gelenler bu elektrik faturalarının yüksek olmasından dolayı bazılarının sıkıntılarını dile getiriyorlar. Burada tabii ki haklı da sayılırlar. Sonuçta bir elektriğe %50'den %125'e kadar bir artış gelmesi herkesin sokaktaki vatandaştan en üst sanayicisine kadar herkese bir sıkıntılı bir durum söz konusu. Yani faturaların yüksek olması herkesin bir de belini büküyor. Düşünün ki 100 lira ödeyen diyelim ki oldu 150 lira, 200 lira, işte 1000 lira ödeyen oldu 2000, 2500 lira gibi bir rakamlar söz konusu. Bu konuda tabii ki bizim burada esnaf ve KOBİ'lerin bizim için önceliği var. Bunların yaşamış olduğu sorunlar falan var. Bunları da tabii ki dile getiriyoruz. Yine her zamanki demin de dediğim gibi Konfederasyon Başkanımız, işte daha önceki yayına da bunu dile getirmiştim. Bunu hafta sonları, genellikle cumartesi günleri laf olsun babından böyle bir açıklamalar yaparak yapmış. Hatta geçen cumartesi günü de yine aynı açıklamayı yapmış. Yine elektrik konusuna değinmiş. İşte burada oturduğu makamından, makamın başında koltukta, yani sahaya bile inmeden koltuktan oradan bir açıklama yaparak basında yayınlanmış. Ve biz hep bunu eleştirmiştik ve demiştik ki bu şekilde olmaz, olmaz bu. Sonuçta bunun ilgili laf olsun diye konuşmanın bir gereği yok. Burada biz sonuçta bunu sahaya yansıması lazım. Bunu etkili makamlara iletilmesi lazım. Şimdi size onu dinletelim. Bunu
Dillendirerek bizim bu faturaları ne şekilde ödeyeceğiz sorusunu soruyor. Dolayısıyla bir an evvel bu elektrik faturalarında bu zamların alınıp eski normal faturaların gelmesinin sağlanmasının gerekli olduğunu vurgulamak istiyorum.
işte burada görmüş olduğunuz gibi Konfederasyon Başkanı çıkmış yine makamından yapmış olduğu yayında bunu bir nevi laf olsun diye burada bir açıklama yapmış. Biz bunu tabii eleştirmiştik. Sonuçta bunu daha etkili buna bir tepki gösterilebilir. Bunu söyleyin ya da bunu dile getirmesi lazım. Yoksa böyle laf olsun diye bir konuşmanın bir lüzumu yok. O zaman hiç olmazsa susun. Çünkü o da bir erdemdir. Yani başınızı öne eğin ve susun diyoruz. Esnafın sorunlarına çözüm bulamadığınız ortada başkan. Laf olsun diye açıklama yapılmaz. Ortada büyük bir sorunun burada tepkisel anlamdaki bir numaralı sorumlularından birisi de konfederasyondur.
Susun, bari konuşacaksanız da laf olsun, torba dolsun diye konuşmak yerine sahaya inip esnafın dertlerini dinleyin ve ilgili makamlara gidip bunları bizzat siz anlatın. Bu şekilde sokakta makamdan konuşarak yapmış olduğunuz basın bültenleriyle bunu her türlü dernek yapıyor ya da bazı yerler bunu zaten dile getiriyor. Instagram'dan sizin gibi herkes tepkisini gösteriyor. Siz bir konfederasyon başkanlığı olarak, konfederasyon olarak bu kadar 2 milyon 300 bine yakın bir esnafın sorununu makamdan böyle oturarak dile getirmeniz hiç inandırıcı değil. Laf olsun diye oraya tutmanın da bir gereği yok. Bari koltuk korumayı alışkanlık haline getirdiğiniz konfederasyonda kelimeleri israf etmeyin. Yani burada çıkın işte laf olsun diye demenizin bir gereği yok. Burada etkili bir çözüm bulamıyorsunuz, etkili bir tepki gösteremiyorsunuz. <clears throat> Daha önceki demeçlerinizde ortada 2009'da yapmış olduğunuz açıklamanın benzerini de şimdi neden yapamıyorsunuz, neden yapmıyorsunuz diye size esnaf bunu sorar. 2009'da şunu demişti Sayın Konfederasyon Başkanı, esnafı sokağa dökerim diye bir o zamanki dönemin hükümetine bu bir tehditti. Ve biz bu konuya olarak KOBİDER olarak tepki göstermiştik ve demiştik ki kurumları bu işe alet etmeyin, tepkinizi daha farklı bir konuda dile getirin. Tabii o zamanki konjonktürde başkan öyle konuşmuştu. Şimdi konjonktür değişince tabii burada böyle makamından oturarak birkaç cümleyle birlikte esnafın da gazını alma şeklinde açıklamalar yapıyor. Bu da artık buna da kararın umarım esnaf burada tepki gösterir. Esnafımız da burada dile getirmesi lazım. Yani böyle oda başkanlığı böyle etiket yapma, yan gelip yatma yeri değildir. Dolayısıyla bu iş biraz hareket ister. Biraz burada biraz atraksiyon ister ve bunu da esnaf da bunu da sezmesi ve görmesi lazım. Oysa bu tür olumsuzluklarda böyle herkesin yapmış olduğu gibi sıradan bir açıklama ile bunun çözüm olacağına ben şahsen sanmıyorum ve de bu etkisizdir. Esnaf da burada tabii ki sorununa bir çözüm bulmak ister. Bunun da benzerleri sahaya baktığınız zaman farklı sektörlerde olan odalardan da bu da mevcuttur.